Selamlar. Bugün arkadaşlar Hades 2'den bahsedeceğim biraz. Biliyorsunuz Hades 2 yaklaşık 2 hafta önce çıktı. Hades 2'nin çıkmasını çok uzun süredir bekliyorum. Çünkü Hades 1 oynadığım en iyi 5 oyun arasında sanıyorum sokarım. Gerçekten o kadar iyi bir oyundu. O yüzden Hades 2'den beklentim şahsi olarak da çok yüksekti. Ve sadece benim değil aslında herkesin bu oyundan beklentisi çok yüksekti. Çünkü Steam'de en fazla istek listesi alan ikinci oyundu Manor Lords'tan sonra. O yüzden çıkar çıkmaz aldım ve yaklaşık 16 saat oynadım. Ve bu süredeki deneyimlerimden, sevdiğim veya sevmediğim noktalarından biraz bahsedeceğim. Ayrıca bugün de yama notları geldi. Çok kısa da ona da değineceğim. Hadi geçelim. Öncelikle oyunun Türkçesi olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Bu tarz oyunlarda genelde çok da Türkçe veya diğer farklı diller kullanılmaz ama bunda hani şuradan dil sekmesine baktığımızda gerçekten zibilyon tane dilin olduğunu görebiliyoruz ve bunların arasına da sağ olsunlar Türkçeyi de eklemişler. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şuradan başlayabiliriz. Buradan doğduk. Hades 1'de de bu tarz yerler vardı. Bu tarz ne denir? Lobiler vardı. Ancak Hades 2'de gerçekten bu lobiler daha da boyutu büyümüş ve biraz daha çeşitlenmiş diyebilirim. Yine buradan oyun içindeki bazı yerlere etki eden ne denir? Özellikleri açtırabiliyoruz. Oyun içerisinde kazandığımız şeylerden sonra. Burası asıl şu an geçtiğim yer. Oyun içerisinde mekanik, gameplay olarak, silah olarak benim daha çok değiştirebildiğim, özellikle olarak değiştirebildiğim yerler. İşte buraya geldim, meditasyon. Meditasyon kısmında kartlar var. Buradaki kartlardan istediğimizi açtırabiliyoruz. Ama tabii ki açtırmak için bazı şeylere ihtiyacımız var. Onları topladıktan sonra açtırabiliyoruz. İhtiyacımız olan şeyler de aşağıdaki yerde yazıyor. İşte kül ve elma gerekliymiş mesela bunun için. Bunların istediğimizi aktif edip oyun içerisindeyken bize buff vermesini sağlayamıyoruz. Öncelikle en sağ tarafta gördüğünüz kısımda idrak tarafı mı oluyor artık? Bu slotları arttırmamız gerekiyor. Şu an ben 23'teyim. Bu birlemine başlıyor. Ben uzun bir süre, 10'la başlıyor. Uzun bir süre 10'da kullandım. Artırabileceğimin bile farkında değildim. Lan dedim ben bunların neden sadece ikisini aktif ettirebiliyorum? Yani bu kadar şey olmamalı. Geliştiriliyor olmalı. Bir baktım evet burası da gelişiyormuş. Neyse orayı da kaçırmayın. Yani gözden ben kaçırdığım için belirtmek istedim. Burayı geçtik. Şimdi ilk geldiğimiz yer. Şurayı hemen bahsedeyim. Şurası var mesela. İngilizcesi bir ama Türkçesinde ne oluyor tam burası bilmiyorum ama yine yüzükler var, özellikler. Bu yüzükleri takarak da oyun içerisinde bize farklı özellikler kazandırıyor bunlar. Bunları da takabiliyoruz. Tabii ki bunların daha hepsini açtırmak lazım. Oyunu bitirip hepsiyle konuşup açtırmak lazım. NPC'lerle konuşup onlara nektar hediye ettiğinizde bunlar açılıyor veya farklı bir yolu varsa bilmiyorum ama ben genelde o şekilde açtırıyorum bunları. Şimdi bu amcayla elinizdeki buradaki seçtiğiniz silahları deneyebilirsiniz. Hani hangi silahı kullanacaksınız ona göre karar verebilirsiniz. Ancak ilk başta silah kısmında gördüğünüz gibi 6 tane silahımız mevcut. İlk olarak bu silahımız aktif oluyor. Bu silahımız yakın menzil silahı. Yalnız şöyle bir farklılık olmuş burada. Mesela normal atışı basıyorum.
X ile bas çek yaptığımda hani normal oto atış vuruyorum. Basılı tuttuğumda bir yetenek. Mana harcayarak bir yetenek. Y ile de oto atış yaparak özel yetenek dediğimiz bir kısım var. Onu atıyorum. Özel yetenek diye geçiyor. Ya da basılı tutarak özel yeteneğin özel tekniğini kullanıyoruz gibi gibi özel tek. Bir de tılsım var. Tılsımda B ile şurada. Hani tabii ki PlayStation'da veya klavyede oynuyorsanız farklı. Yine böyle bir tılsım oluşturuyoruz. Bu tılsım hangi silahı alırsanız alın değişmiyor. Tılsım özelliğiniz tüm silahlarda aynı. Ancak saldırıya bastığınızda kullandığınız yetenek ve özel yeteneğe bastığınızda basılı tuttuğunuzda kullandığınız yetenek her silahta değişiklik gösteriyor. Mesela bunda 5 tane fırlatıyor. Bu mesela uzaktan attığımız bir silah. Çevremizde böyle bir şey ortaya çıkarıyor. Normal saldırısı da bu oluyor. Saldırısının şeyi de gelişmişlik oluyor gibi gibi. Hani bunları ben burada ayrıntılı anlatmak istemiyorum. Çünkü kendiniz aslında bunları keşfettikçe, oynama tarzınıza göre keşfettikçe size çok daha zevk verecek kısım. O tarafı elinizden almak istemiyorum. Neyse, benim burada şuna değinmek istiyorum. Şimdi biz buraya geldik. Buradan sonra diğer oyunda balık oltası vardı. Benim bir tek hatırladığım başka şeyler var mıydı emin değilim ama balık oltası vardı. Gidip böyle su tarafından, suyun yanından balık tutabiliyorduk ve onlar bazı geliştirmelerde işimize yarıyordu. Burada bunları çoğaltmışlar. 6 tane farklı şey var. Ne denir? Yanımızda sokabildiğimiz oran için. Orana girerken yanımıza sokabildiğimiz alet var. Bunlardan birisi pickaxe. Orada spesifik bir şey toplamak için. İşte kürek var, yine bir şey kazarak toplamak için. Ruh var. Oradaki ruh taşı mı öyle bir şey var. Oradaki bir şeyden ekstra benlik çıkartmak için gibi gibi gibi. Bu tarafı da bir gıcık olduğum taraf şu. 6 tane var. Bu tamamen aslında oyunun süresini bir tık uzatma amaçlı bana yapılmış bir minik hile gibi geliyor. Çünkü bu 6 tane buradaki olan aletlerin her biriyle run yapıp, hatta bir değil çok fazla run yapıp her biriyle toplamanız gereken eşyaları alarak hem şuradaki kartları açtırmanız gerekiyor hem buradaki şeyleri silahlar için onları kullanmanız gerekiyor. Hani bu açıdan biraz gıcık. Yani bence şunlara gerek yokmuş gibi düşünüyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Oyundaki yakın silahlar oldukça zevkliyken uzak menzilli silahlar gerçekten beni biraz böyle baydı. Hani sıkıcı arkadaşlar. Ancak bir taraftan da OP. Bu arada oyun tamamen early access olduğu için hangi silahın güçlü, hangi yeteneğin geliştirilmesinin güçlü olduğu, zayıf olduğu vesaire bunların hepsi dengelenecektir ki bugünkü gelen güncellemeyle de karakterimiz bir kere daha hızlı koşmaya başladı. Benim en çok eleştireceğim noktalardan birisi de oydu. Hades 1 çok hızlı akan bir oyunken biraz daha yavaş akan, Hades 2 daha yavaş pace akan, ilk 10 saati tamamladıktan sonra hızlanan bir oyun olmuştu. Genel hareket hızlarının arttırılmasıyla alakalı bir güncelleme geldi ve Bu bence çok gerekliydi. Bu açıdan güzel. Bu arada oyunla ilgili çok fazla işte woke kültürüyle alakalı, woke movement'ıyla alakalı birçok şey olduğu, trans birimi var, yok birçok karakter kadın falan. Evet, benim de gözüme çarptı ama bunlara ben ne zaman rahatsız oluyorum biliyor musunuz? Hani oyun gameplay olarak ya da duygu olarak şey hissettiremiyorsa, immersion'ı hissettiremiyorsa, oyun güzel değilse başta. Hani oyun güzel bir oyun değilse, zevk veremiyorsa size oyun, o zaman diyorum ki kardeşim bunlara bu kadar kafa yoracağınıza doğru düzgün oyunu yapaydınız. Burada bu arada o kadar da benim gözüme batan bir durum olmadı. Onu söylemek istiyorum. Bu arada şunu ekstra söylemek istiyorum. Silahları mesela Afrodit'ten, Zeus'tan, Cart'tan, Curt'tan, tanrılardan hediye alıyoruz ya, lütuf alıyoruz. O lütuflara göre silahımızın üzerindeki animasyonlar da oldukça güzel bir şekilde değişiyor. Bu benim çok hoşuma gitti oynarken. Çünkü bunu alırsam yıldırımla ateş nasıl bir animasyon çıkacak vesaire. Bunlar bana zevk veren şeyler. <laughs> Hoşuma da gitti açıkçası. Buna da dikkat çekmek istedim. Şunu belirtmek istiyorum. Hades 1 gayet lineer ilerleyen bir oyundu. Yani dümdüz giriyorduk. Bölümleri geçip geçip öldürüp bitiyorduk gibiydi. Bunda 3. act'imiz veya şurada yukarı doğru çıkarken kullandığımız act'imiz, o taraftaki bölüm tasarımı biraz daha açık dünya demeyeceğim. Tabii ki açık dünya değil ama hani büyük bir lobi var ve oradan istediğimize sağa sola girip çıkıp ediyoruz, bir şeyler yapıyoruz gibi. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Hani daha böyle farklı bir hava katmış oyuna, güzel anlam. Son olarak şunları söylemek istiyorum. 15 dolarlık fiyata değer mi? Sonuna kadar. Şöyle söyleyeyim, muhtemelen bu yılın en iyi oyunları ödüllerine falan aday olacak bir yerlerde bu oyun. Kesin yani orası. O kadar güzel bence oyun ki Early Access'te şu an. Ayrı şunu söylemek istiyorum bir de, müzikleri Hades 1'e göre bence daha kötü ama kötü değil, gayet güzel. Ama Hades 1'in müzikleri ben hala yıllar geçmiş olmasına rağmen Hades 1 ile alakalı full listem vardır. Açar onu dinlerim yani. Hades 1'in müzikleri inanılmaz iyiydi. Neyse, fiyatı eder. Müzikleri Hades 1'e göre bir tık daha kötü. Gameplay anlamında daha çeşitli ancak daha eğlenceli ve çeşitli değil. <laughs> Nasıl diyebilirim? Daha eğlenceli değil. Onu söyleyeyim. Hani gameplay anlamında çok daha çeşitli ama daha eğlenceliydi bence Hades 1. Ama yine de hani Hades 1 mesela %98 ise bu %92, öyle diyeyim yani. Yine de aslında hani demek istediğim gayet güzel bir gameplay mevcut. Bence alınmalı mı? Kesinlikle roguelike sevenle herkesin bence alması gereken, oynaması gereken yine kült oyunlardan biri olmuş. Ama dediğim gibi hani kendi hoşuma gitmeyen tarafları da oldu. Onları da belirttim zaten. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Son olarak kesinlikle mümkünse gamepad'le oynayın. Diğer türlü herhangi bir gamepad olabilir. Yani diğer türlü çünkü klavyeyle kafayı yedirtebilir oyun size. Çünkü zaten her tarafında da yazıyor gamepad'le oynanması desteklenmektedir falan diye. Boşuna yazmıyorlar, onu söyleyeyim yani. Bu şekilde abone olabilirseniz çok sevinirim kanalıma. Chill bir kanal biliyorum. Hani sürekli bir şeyleri takip edip sürekli sık sık video atmıyorum ama en azından sevdiğim oyunları hakkıyla oynayıp kendimce düşüncelerimi açıklamaya çalışıyorum sizinle. Aşırı büyümek, aşırı şey olmak gibi bir amacım yok. Kendi kariyerim farklı zaten. Bu tamamen benim için bir hobi işi ve severek bayılarak yaptığım, Kendimi, dünyamı oluşturduğum bir hobi aslında. O yüzden de teşekkür ederim. Abone olursanız, izlerseniz, beğenirseniz vesaire. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda muhtemelen <laughs> Elden Ring olabilir. Çünkü 70 saattir de onu oynuyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.